Arkadaşlar merhaba. Bir PUBG Mobile videosunda beraberiz. Kimle beraberiz? Kral'la beraberiz. Size iyi seyirler. İnşallah beğenirsiniz. Kral bu sefer birinci olacağız demiyorum. Ama iyi bir sonuç bekliyorum kendimizden.
Ha,
Abi ne zaman desek birinci olamıyoruz ya. Atlayan yok mu ya? Aldım kral. Amına koyayım, bir saatte mermi değiştirmiyor ya.
kanka kar vardı sanki burada.
Görmedim.
Burada önünde. Benim önümde hemen.
Evet, dur aldım onu. Kral adam var ha. Öldür öldür, cesedini bile bunların öpeceksin ki. Kral bir kıpırdama bakayım. Temiz sanki. Kıpırdama.
Öldürdün mü onu?
Anasını siktim, öldürmedim. Götüne soktum 5 56 mermileri.
Yürü be.
Duymaz, duymaz seni.
Şu ibneye bakayım. Kral geliyorum şimdi. Bu ibnenin çantası nerede ya?
Ben de kar buldum kanka.
Kral. Bak sağda adamlar var.
Ben
Beni takip et. Kral.
nerede ben göremiyorum.
Ben vurdum onu.
Adam mı var daha?
Bir kişi daha var sanki ya. Kral bir tane lazer bulmam lazım. Bu ibnede lazer var mı? Yok. İleriden bir ses duydum. Bir lazer mazer bulmam lazım. Abi birkaç eldir. Gel şunları bir vuralım.
Kanka kırmızı alandayız ama.
Kırmızı alan bize ne yapabilir kral? Kral gel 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 gel. Şu ibneler bu evin orada herhalde. Siktir git buraya geldiysen eğer. Aldım.
Bir tane ben aldım.
Çok iyisin kral.
Tamam, önce bitir orayı. Önce bitir orayı.
Yukarıdan sıkıyor Mehmet.
Tamam bir tanesi.
Mehmet yukarımızdan
Geldim kral. Bekle.
Birini sağdan birini soldan.
Kral arkamdan sıktı. Burada burada burada. Vur onu. Kral onu vur vur vur. Kaldır beni. Kaldır beni, kaldır beni. Bitti bu kadar ya. Bu kadar ya. Bu kadar akıllarını aldık bu ibnelerin ya.
alan ya.
Hemen şu canı basacağım. Sonra alana gidiyoruz hemen. Kral süpersin ya. Bu niye takılıyor mouse'um ya?
Tamam.
Gel bak şurada 2 tane 3 tane ibne var.
Daha keyifli oluyor. Millet
Kral buradalar.
Bilmiyorum, midem bir şey.
Enemies ahead!
Evde mi?
Evdeydi. Kenara gel kral.
Yani izlerim, aklım bir şey yok. Babamdan belki bir şey konuşamıyor.
Kral adam var burada.
Bize mi sıktı o?
Yok yok.
Sen mi sıktın?
Ben sıktım kral.
Kanka arkadan onları şey yapalım mı? Şu arkadan gidelim.
Ya bu niye böyle takılıyor ya?
Evet şu arkadan mı gidelim?
Kral bence alan daralıyor. Hiç arkaya gitmeyelim. Gördüm ben bir tane ibneyi.
Piş. Oo, vurdum bir tane kanka ona.
Şu evin arkasında herhalde.
Kaçtı.
Birisini baydım.
Arabayla kaçtı bir tanesi. Arabayla kaçtı bir tanesi.
Kaçamaz kral. Öbür adam bırakıp gitmez o. Kral aldım.
Nereden sıkıyor ya?
Aldım aldım. İkisini de aldım kral. Bok yenin piçleri. O 6x. Ne buluyorsan al kral. Şu 6x alıyorum. 4'e attım, 2'ye attım. Uzun şarjörü attım. Flash'ı at. Şu enerjileri al.
Öbürküsü nerede? Nerede öldürdü?
İkisi de burada. İkisi de orada. Yan yanalar.
Tamam.
Kral 300 metre var.
Yedekleri aldın mı?
Ben her şeyimi aldım kral. Benim fazla fazla her şeyim. Hadi alana geçelim. 300 metre var. 250 metre. Kral çok güzel gidiyoruz. Gel böyle. Hiç riske atmayalım orada kendimizi.
Bak bak bak.
Kral bekle. Adam vardı bunun yanında.
Arkadan vurdu.
Yok yok. Piçin oğlu ya.
Uzi'yle vuruyor, görmüyoruz bir de.
Uzi mi vuruyor? Şey mi vuruyor? Orospu çocuğu anlamadım ya. Böyle salak silah almış. Buraya hala yatıyorlar ya piçler. Kral enerjini bas. Enerjin hep olsun.
Enerji varsa enerji alın bunlara ya.
Aral. Bak, alan çok yiyebilir bu ha. Çok da açıktayız ha. Kral koş kral. Siktir et enerjiyi. Ben sana her şeyi ver.
Kral gördüm birini.
Adam geliyor. Taşta adam var. Bak şurada adam var. Mehmet.
Enemies ahead!
Gördün mü Mehmet? Taşta.
Hop. Koydum ona.
Geliyor. Bomba attı buna.
Sen hiç şey yapma.
Bayıldı beni. Mehmet nerede?
Kral hiç kıpırdama. Can bas kral. O hiç ondandı, tamam mı? O geldi yanımıza. Şimdi o ibneyi öldüreceğiz. Hiç kıpırdama. Enerjini bas.
Beni vuruyor.
Seni vuramaz. Bomba geldi.
Beni ya.
Piçin oğlu, vurdum seni.
Gel gel, ölüyorum ben.
Gel bana doğru gel.
Adam. Öldüm öldüm.
Kral ben sana gelirsem ölürüm. Canım yok benim de.
O ip de beni nereden vurdu ya?
Onu ben şimdi göreceğim.
Öldü, aldım.
Aldım iki kişiyi ben burada. Öldü öldü Hamdi. Hamdi kral.
Kanka 5 kişi kaldı. 17 tane leş be. Orada 2 kişi. Alan geldi Mehmet. Mehmet alan geldi. Koş. Koş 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 kanka.
Piç beni vuracak ha şu yukarıdaki kimse. Seninkiler ta karşıdaymış kral ha.
Beni oradan vurdu o zaman.
Gördüm be. Gördüm de vuramadım onu be.